Selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Murat BAYBATUR, Şehzadeler ilçesinde bir dizi temaslarda bulundu. Şehzadeler Belediyesi'nin devam eden projelerini inceleyen BAYBATUR, daha sonra beraberindeki Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ve AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Mehmet Emin Çipiloğlu ile birlikte Kocatepe Mahallesi'nde mahalle başkanları, sandık başkanları ve mahalle muhtarlarıyla bir araya gelerek istişarelerde bulundu. İlk olarak mahalle başkanları, sandık başkanlarıyla bir araya gelinirken programın açılış konuşmasını yapan AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Mehmet Emin Çipiloğlu şunları söyledi.
Siz teşkilat mensuplarımızla bir araya gelmek istedik. Öncesinde şu caminin üstündeki Fetih Mescidi'ni bir dolaştık. Ardından da bizim bölgemizi ilgilendiren kentsel dönüşüm alanıyla ilgili Sayın Vekilim incelemelerde bulundu belediye başkanımızla birlikte. Ondan sonra da siz değerli teşkilat mensuplarımızla birlikte bir hasbihal edelim, istişare edelim. Bunun dışında da zaten diğer vekillerimizle birlikte böyle bölge bölge mahalle başkanlarımızı, sandık başkanlarını topluyoruz. Sizlerin de fikirlerini de düşüncelerini alıyoruz.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, bölgenin şehzadeler için son derece önemli bir bölge olduğunu ifade etti.
Burası son derece önemli bir bölge. Ulu Cami restore edildi, ibadete açıldı. Manisa'nın fethinin akabinde 1363'te yapılmış olan bu şehrin bir İslam beldesi olduğunun alemi olarak asırlara meydan okuyarak ayakta duran cami hayırlı olsun. Ulu Cami'nin etrafında 50 dönüm Çevre ve Şehircilik Bakanlığı TOKİ tarafından Millet Bahçesi'nin ihalesi yapıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla.
Mahalle başkanları ve sandık başkanlarına hitap eden AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi ve Manisa Milletvekili Murat BAYBATUR ise Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'e bölgeye yaptığı hizmetler nedeniyle teşekkür ederek kentsel dönüşüm projesinin birinci etabının ihalesinin 13 Ekim'de yapılacağını ifade etti.
13 Ekim'de Allah nasip ederse buranın ihalesi yapılıyor. Ondan sonra inşallah hızlı bir şekilde devletin girdiği yerde bir aksama, bir eksiklik olmaz.
Genel gündeme de değinen BAYBATUR, asgari ücrete, emekli aylıklarına yapılan iyileştirmelerle vatandaşları enflasyona karşı ezdirmediklerini söyledi. Yılbaşında da asgari ücret için yeni görüşmeler başlayacağını hatırlattı.
Temmuz ayında yaptığımız sabit gelirlere, yani asgari ücrettir, emeklisidir, işçisidir, memurudur. Bunlara iyi iyileştirmeler yaptık. Şimdi Aralık ayında tekrar yapacağız. Paramız bol. Allah'ın izniyle hiç endişeniz olmasın. O sıkıntılı dönem, o problemli dönemi atlattık. Şimdi önümüze bakacağız. İşlerimizi yapacağız. Savunma sanayinden tutun, yollardan tutun, hastanelere kadar birçok noktada elhamdülillah hizmetlerimizi yapıyoruz. Ama birilerini de rahatsız ediyoruz.
Dışarıdaki güçler Türkiye'yi parçalamak için, kardeşi kardeşe düşürmek için, Türkiye'nin büyümemesi için her türlü fitne fücur yapıyorlar.
Sandık başkanları ve mahalle başkanlarıyla istişarede bulunan AK Parti heyeti daha sonra mahalle halkı ve esnaflarıyla, mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi.